Bayram tatilinden önce rutin bakımları yaptırmaya ve kontrol yaptırmaya geldim araca.
Aracını alan tamircinin yolunu tuttu. Bayram tatili öncesi ustalar yoğun mesaide.
9 günlük bayram tatili insanların da memleketlerine, tatilini yapacağı için ciddi bir artış var.
Sanayide zaten arabayı yaptıracak yer bulamadık. Burayı da son anda fark ettik. İnşallah yaptırıp yolumuza çıkacağız.
Mekanikte bize günlük 2 araba bandına girerken şu an 8 arabalar, 10 arabalar kadar çıkmış durumda.
Kimi memleketine, kimi tatile. 9 günlük bayram tatili öncesi araçlar bakıma getirildi.
9 günlük Ramazan bayramı tatili öncesi vatandaşlar uzun yola çıkmadan önce soluğu oto tamirhanelerinde aldı. Herkes uzun yolda bir problem yaşamamak için otomobillerini şu anda ustaların ellerine bıraktılar.
En önemli dediğim gibi bir soğutma sıvıları, sonrasında aydınlatma sistemi. Hem üçüncü şahısların, dışarıdan gelen insanların sizi görmesi hem de siz gece yolculuğu yaptığınızda, sinyal verdiğinizde vesaire insanların sizi görüyor olması, fark ediyor olması. Bu aracın kısa uzun farları, dörtlü flaşörleri, geri vites lambası, fren lambasının çalışması çok önemlidir.
Trabzon'a yola çıkacağız. Arabamızı bakımına getirdik ki yolda sıkıntı yaşamayalım, problem olmasın. Rahat rahat köyümüze gidelim diye.
Bakıma gelen araçlarda önce lastikler kontrol ediliyor. Ardından mekanik aksama geçiliyor.
Şu anda ustamız bir müşterinin aracını kontrol ediyor. Önce aracın yağına bakmıştı. Şimdi de uzun yola çıkmadan önce lastiklerini kontrol ediyor.
Güvenli seyahat için ilk durağımız servis oluyor. Gerekli kontroller yapıldıktan sonra da biz de yola çıkacağız.
Ustalar uzun yola çıkacak sürücülere bir de uyarıda bulundu.
Eğer uzun yola çıkacaksanız aracınızda stepne, ilk yardım seti, yangın söndürücü mutlaka bulunması gerekli.
Bir uyarı da yol güvenlik uzmanlarından geldi. Bayramda uzun yola çıkacak olanlara uyulması gereken kuralları hatırlattı.
Şehirler arası bir seyahat edecekseniz araç bakımı, yorgunluk, gece sürüşü, cep telefonu kullanımı, hızlar, emniyet kemerleri gibi konuları artık tekrarlamak yerine bu konudaki zihinsel zindelikle yaklaşmanızı istiyoruz. Eğer bu konuda güvenli sürücülük bilinciyle trafiğe çıkarsanız, yorgun olduğunuzu hisseder ve mola verirseniz trafik emniyeti ve trafik güvenliği sizin açınızdan bu bayramda problem olmaz.